2021 bütçesinden beklentilerimiz şöyledir. Vergide adaletin sağlanması ve emekçiler üzerindeki vergi yükünün azaltılması için kar, faiz ve servet gelirlerine tanınan ayrıcalıkların kaldırılmasını, asgari ücretin vergi dışı bırakılmasını, temel tüketim mallarından alınan KDV'nin sıfırlandırılmasını, birinci vergi diliminin %15'ten %10'a düşürülerek yoksulluk sınırına kadar olan maaşların, ücretlerin birinci vergi diliminden sabitlenmesini, emekçilerin sağlık, eğitim, gıda, barınma, giyim, elektrik, ısınma giderleri için ödediği vergilerin kaldırılmasını istiyoruz. Toplanan vergilerin halka ve emekçilere dönmesi için özelleştirme soygununa ve kamu hizmetlerinin piyasalaştırılmasına son verilmesini, herkese ücretsiz, eşit ve nitelikli kamu hizmeti verilmesini istiyoruz. 3600 ek göstergenin bütün kamu emekçilerini kapsayacak şekilde bir an önce yasalaşmasını istiyoruz. Değerli basın emekçileri, buradan siyasi iktidarı bir kez daha uyarıyoruz. 2021 bütçesinde işçiler yok, kamu emekçileri yok, emekliler yok, küçük esnaf yok, köylüler yok, gençler yok, kadınlar yok. Sonuç itibariyle halkımız yok. Halkın ihtiyaçları için bütçe yapın. Çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği için bütçe yapın. Bu şekliyle 2021 bütçesini reddediyoruz. Başta emekçiler olmak üzere halkın büyük bölümünün insanca yaşayacak koşullar sunmayan bu bütçe geri çekilmelidir. Sermaye, ranta, faize değil, halka bütçe istiyoruz.